Nereye gidiyorsun?
Oyun parkına.
Karne kutlaması mı yapacaksın? Karnen çok güzel olduğu için hediye ve ne yapacağız?
Oyuncak alacağım.
Oyun parkına gireceğiz. Aysel sıkı tutun. Aysel. Biri gitti. Biri düştü. Devam. <laughs> Ay çok hızlı. Aysel sıkı tutun. Aysel sıkı tutun. Sıkı tutun Aysel. Çok eğlenceli oldu bence. Geldi. Tamam. Aysel hızlanıyorsunuz. Sıkı tutun Aysel. Aysel sıkı tutun. Ayağa kalktı. Aysel sıkı tutun. Düşecek diyor, korkuyor. Ama sıkı tutunuyor, konsantre. Oturdu. Görevi yapabilecek mi bakalım? Aysel kafana dikkat et. O gelince eğileceksin. Şimdi eğilmene gerek yok. Kalkma şimdi. Kalk şimdi. Kalk öbür taraflara geç. O gelince ben sana söyleyeceğim eğil diye. Geç geç geç, korkma. Daha gelmedi. Eğil eğil eğil. <laughs> Tamam kalk kalk kalk. Kalk devam et. Devam et devam et. Daha çok var onun gelmesine, devam et. Aysel onun gelmesine daha var bir tane daha. Bekle. Kalk hemen hemen kalk.
Devam et. Bir tane daha git, onun gelmesine daha var. Git bir tane daha. Bekle şimdi, eğil. Kalk şimdi, kalk kalk kalk. Dikkat et, orada bebek var. Asel git git, bir tane daha git. Asel daha gelmesine var. Asel git bir tane daha. Asel niye gitmiyorsun kızım? Git hemen, git hemen git. Git bir tane daha git, bir tane daha git, bir tane daha git. Daha çok var gelmesine, git. Bir tane daha git. Bir tane daha git. Onun gelmesine çok var. Bak sen öne geçtin. O geride kaldı. Devam et. Devam et. O geride kaldı Asel. Asel biraz bekle, eğil. O da sana yetişsin artık. Sen onu çok... Asel bekle Asel. Asel çabuk eğil. <laughs> Kalk. Kalk kalk kalk. <laughs> Asel kalk. <laughs> Asel koş, Asel koş. <laughs> Asel koş. Eğil şimdi. Onu da bekleyelim. Onu da bekleyelim. Asel bir tur daha dön. Burayı bitirelim, tamam mı? Geç geç geç. Eğil şimdi burada. Orada eğil. Orada eğil. Benim girmem yasak kızım. Gir sen. Gir gir gir. Gir içeri. Asel. Asel gel. Sarı kaydıraktan çıkacaksın. <laughs> Çıktı. Toplar da var orada bir sürü. Asel orada toplar da varmış, gördün mü? Kaydırak kapatmışlar ama. Asel gel, kapatmışlar. Demek ki bozuk bak. Gel gel, kapatmışlar. Zıp zıpa gidelim. Ama bak buraya bir şey koymuşlar. Gel zıp zıp. Oraya giremezsin. Zıp zıpa mı gideceksin? Orada koş. Dikkat et, dikkat et, düşme.
Kaydıraktan kaydın ya sen. O zaman ben burada seni bekliyorum. Çabuk gel. İçinden yukarı doğru mu çıkacaksın?
Evet.
Tamam. Hadi çabuk gel. Geliyor çocuklar. Asel gel. Asel artık gel. <laughs>
Atıyorum sana.
Hayır, hayır.
Hep ben.
Asel ben de küçükken çok seviyordum. Oraya geç, geriye geç. Orada zıpla. Biraz ortaya git. Zıpla orada. Ben de senin gibi çok seviyordum küçükken zıplamayı Asel. İyice zıpla. Ben ama senin yaşındayken çok yükseklere zıplıyordum. Evet, sen biraz ortaya git. İyice yüksel. Yüksel Öykü. Yüksel. Zıpla. Asel'le birlikte zıpladık az önce. Zıpla. İyice yukarı. Ben az önce çok zıpladım Asel, terledim. İyice yukarı doğru zıpla. Asel. Asel, sen buna binemiyordun, artık öğrenmişsin binmeyi. O sallanmıyor ki. Sallanıyor mu? Allah. Asel oyun parkında. Asel. Asel. İnecek mi? Sen ne yapıyorsun? Yoruldun mu?
Vardı. O annem beni oyun parkına götürdü.
Karnen çok güzel olduğu için seni oyun parkına getirdim.
Diğer hikayemiz için abone olmayı unutmayın.